Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir döner efsanesinin zombi moduna hoş geldiniz. Girişte birazcık şarkıyla ben de eşlik etmek istedim. O nacizane Çince şarkılarımla ama şey Çince nacizane Çince lisanımla ama işte yapabildiğim kadar yapmış oldum. Şimdi döner efsanesinin zombi modundayız. Bu zombi modunu da bitirmek için iki nokta kırk üç saniyede falan yedi yüz seksen bir paracım var. on beşinci gündeyim. Bu zombi modunun sonunda ne olacak onu da bilmiyorum. Yani Ee, bir Çin döner efsanesi sorun merak ediyorum. Bir de bu zombi modunun. Öteki hayvan yani kits olanı saldım. Abi onun kadar şeyini göremedim. Zaten onda bir de hile A P K'da hile otomatik açık geldiği için işin açığı onu hiç oynayasım öyle çok gelmiyor hileli olduğu için. O nedenle bununla bir deneyeceğiz. Hadi bakalım. Sen şimdi şuradan bir like'ını atıp abone olup bir de tüm bildirimleri açarsan sevinirim. Ben de hemen şöyle zombi döner efsanesine geçip zombilere verelim istediklerini. Geldi gene benim deli. Ne haber deli? Babi babo, babi babo. Delileri ya. Vallahi deli, yemin ediyorum. Incoming. Vallahi deli bunların hepsi. Alay deli bunların ya. Lan. Kodumun delisi. <laughs> Ya bunlar tipleri beni çok güldürüyor. Mi? Dayı sen şunu idare et. Aa, ağzın tadına göre vermişim tam. Buranın dilencisi geldi ha. Buranın dilencisi de bu. Ben seçmeli bir şey açmadım. O yüzden gel buraya gel. Gel buraya gel. Senin ellerini kırarım. Dur şu. Abi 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 abi. Gel gel. Gel. Ha deli. Seni var ya bak. Şundan tiplere bak ya. Oğlum siz nasıl insanlar oldunuz ya? Bakayım şuna. Hop hop hop. Onu koydum. Şuna koy, bunu koy, bunu koy. O. Oğlum seninle uğraşmaktan vallahi bak. Sarımsağı ne yapıyorsunuz? Eee ne var? Bunlar ya boştu. Çoğunu da boş verdim ya. Bakayım boş vereyim. Boş versen ne yiyor lan? Yavaş hayvan. Korkuttun.
Korktum. Şu en tehlikelisi bu. Basket atıyor. Basket topunu atıyor, kaçıyor bu. Sen al. Oğlum ama senin istediğin gibi değil ki bu ya. Neyse fark etmez. Bizim bir hırsızımız vardı burada. Deli manyak bir hırsız. Aa, cebinde gelmiş, çok tatlı değil mi? Döverim. Döverim. Beni delirtmeyin. Anam anam anam. Param alayım. Yetişemedim. on üç müşteriye bakmışız. iki yüz otuz yedi paramız oldu. Burada ne var? Toplamda bin seksen paramız var. Bizim dükkanda neler var artık? Alabileceğimiz bir şeyler var mı? Buna bir bakayım. bin on sekize kesme tahtası ne işe yarıyor ki? Hani geç almayayım. Yine bu var. Bir de bine bu var. Ne yapacak ki acaba bine? Şimdi bir alayım bakayım, bir deneyeyim mi? bin dolar verdim buna, ne olacak çok merak ediyorum. Allah Allah. Ben anlamadım bu ne işi.
Zombies are coming.
Neyse bunu bir dahaki bölüm çözeriz artık. Neyse bunu bir dahaki bölüm Neyse bunu bir dahaki bölüm çözeriz artık. Ee, çünkü şey e, o ne işe yaradı? bin dolar verdim ona, ne işe yaradı bilmiyorum da. Bunu da böyle bitirelim. Bunu da ara ara oynayalım böyle arada. Bunlar da ötekiyle beraber bin gün challenge'e denk gelecek. Sen böyle bir bak şöyle beğeniyorsan ha bunun devamını daha hızlı bitirelim dersen şöyle bir alta yorum yazarsan sevinirim. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kocaman bir kalp bıraktım. Siz de like atarak bana kalp bırakmış olun. Eyvallah.